Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E-Futbol'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna geçmeden önce bir like atıp yorum atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen devam et deyip oyunumuza geçelim. O güzel oyun parası da verdi, bir sürü şeyler verdi. Oyuna iki gündür girmiyorum. Bakalım şöyle hemen ödüllerimizi toparlayalım. Tüm alındı dedi. Bakalım başka alınacak var mı? Bir bildirim varmış. Neyse, alınacak bir şey değil herhalde. Ödül falan değil. Sözleşmede alınacak bir şey varmış herhalde. Özel oyuncu listesi. Ücretsiz alınacak bir şey mi var? İşte kadar gelelim bakalım. Evet, ücretsiz alınacak bir şey var. Hemen açalım bakalım. Ee, doksanlık bir oyuncu çıkacak mı? Umarım kaleci falan çıkar. Şöyle doksanlık güzel bir kaleci gerçekten işimize yarar. Bizi e, idare eder. Şu an kalecimiz kaç? yetmiş üç seksen civarı falan. Defansta ihtiyacımız var. Bakalım. Hadi yavrum. Kaç yıldız hiç bilmiyorum. İlk defa gördüğüm bir oyuncu. Stoper yetmiş sekiz. dört yıldız. Bakalım. İlk on bire koyabiliyorsak koyalım. Şöyle devam et dedik. Ana sayfaya gelelim. Evet, görevler. Hedef. Bu değişmiş. Brezilya'dan bir şeyler gelmiş. Bakalım ona da bakarız daha sonra. Daha şu an benim yaptığım e, ligim görevleri var. O daha bitmedi. Şöyle devam ediyoruz. O da baskın yedik. Hemen şöyle maça gelelim. Ligime geçelim. Kiminle maçımız vardı? Fenerbahçe'de ekledik. Yeni oyuncular falan vardı. Biz onu şimdi ekleriz. Maça git diyelim bakalım. üç bin oyun parasından bir şeyler veriyormuş. Versin bakalım, biz oyunumuza geçelim. Fenerbahçe güzel goller atalım. Şöyle otomatik seç diyelim. Oyunu, oyuncumuz varsa eklesin. Yoksa artık yapacak bir şey yok. Eklemedi yeni aldığımız oyuncuyu. Neyse biz şöyle devam diyelim. Geçelim oyunumuza. Oyuna geçtikten sonra devam edelim. Tam oyuna geçtik. Kaydı durdurdum. Samsunspor Fenerbahçe Spor'a karşı. Bakalım kazanabilecek miyiz? Umarım kolay bir maç olur. Fenerbahçe karşısında mağlup olmayız. Aslan parçalamak bak, Messi'ye bak bak. Allah'ım yarabbim ya. Aslan Messi. Onunla şimdi harika goller atacağız. Kayıtı açtım değil mi? Devam ediyor. Tamam, aynen devam ediyor. Onunla güzel goller atacağımızı düşünüyorum. Tahmin ediyorum atacağız da. Isınıyor aslan parçaları.
Hadi yavrum ısındınız. Heh, tamam, oyuna geçti şimdi. Samsunspor Fenerbahçe Spor'a karşı. Zınk olan kapamadı topu. Tadic. Oo, Fenerbahçe. Oha, vallahi yenecek bizi Fenerbahçe. Galatasaray'ı yenmiştik. Bakalım Fenerbahçe'yi de yenebilecek miyiz? Derken kötü bir pas yaptık. Güzel. Hop. Harry Kane derken o mu bana faul yaptı? O bana faul yapmış olması lazım. Ben mi ona yapmışım? Aferin bana. Tamam, o bana yapmış, tamam. Ver bakayım pası. Zınk. Harry Kane. Harry Kane. Oha. Vallahi bunlar bizi yenecek. Vallahi yenecek bunlar beni. Ver bakalım. Zınk şöyle. Hop. Lan ne oluyor? Oo, bunlar çok bayağı da hızlılar ha. Şöyle sıyrıldık aradan, vurduk şutumuzu. Yapma. Oha. Defans da sağlam. Bayağı sağlam defans. Lemar. Lemar kapamadı topu. Bize <laughs> ortada, ortada oynatıyorlar. Vallahi güzel paslaşıyor. İrfan Kahveci. Vallahi İrfan Kahveci yapma kardeşim. Tadic. Sonunda kurtardık. O tarafa değil, o tarafa değil. İleri, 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 ileri. Konuşamadım derken yine bir top kaybı. Pulisic. Hadi yavrum, attın sen onu derken kalecide kaldı top. Zınk. At yavrum. Vallahi güzel karşıladı. Geri ver. Hele şükür. Hele şükür. Fenerbahçe karşısında mağlup düşmememiz lazım. Aslanım benim. Messi mi attı? Yok. Tamam, Messi atmadı ya. Bir an ayakkabısını silince dedim Messi mi attı? Ama hani e, nasıl desem asisti yapmış. Asisti Messi yapmış. Bakalım maç sonunda mağlubiyeti kim yaşayacak? Messi. Bu neyin nesi? Geç içeri doğru aslanım benim. Buradan vursak gol olur mu? Derken yapma be. Defans devleşiyor bir yanda. Bize müsaade etmiyorlar. Yavrum nereye pas veriyorum ben? İçeri vermek istiyorum pası. Zınk şöyle vur. Derken kaleye geldi top.
Hadi yavrum, def defans depara basıyorum, baskıya basıyorum. İrfan Kahveci derken bizde kaldı top. Yapma, kaptıracağız yapı. Lan ne var, ne yapıyorsun be aslanım? Buyur ileri doğru. Harry Kane. Lemar. Tartışta kaldı top. Hadi yavrum. Gittik. Vallahi gol yedik. Gol yedik. Tamam, kaptık topu. Oo, bunlar çok hızlı lan. Bunlar kaç kendi hiç bakmadım kendilerine. Ama güçlüler sanırım. Yavrum hadi yavrum. Ah be. İlk yarı bir sıfır bitti. Bakalım ikinci yarıda umarım ee, güzel oynarız. Açılır sonradan inşallah. Ve Fenerbahçe'yi gol yağmuruna tutarız. Şöyle pas dedik ve maç başladı. Derken kaptırdık topu. üç kişi de aldık adama. Yapma be kardeşim, ver şunu geri, ver şunu geri. Tamam, kaptık derken taca gönderemedik. Taca gidiyor daha fazla top. Messi bu neyin nesi? Zınk derken Messi de kaldı. Messi şöyle vurdu içeri doğru derse. Of kine of. Vallahi milim milim. Aslanım benim. Messi bu Messi. Şu golün harikalığına bak. Öylesine şuta bastım. Dedim belki gol olur. Oldu da güzel oldu. Şöyle devam edelim. Kayıt devam edelim. Aynen kağıt, kağıt, <laughs> kağıt dedim. Kayıt devam ediyor. Lan al lan şunu. La bizimle dalga geçiyor la bu. Bizi bot yerine koyuyor la bu. Zınk. Taca gitti top. Ama en kötü beş tane atmamız lazım Fener'e. Ver içeri doğru, ver içeri doğru pası, ver içeri doğru. Derken yine kaptırdık topu. Yine bizimle dalga geçiyorlar. Tadic. Hayır hayır, Tadic'ten al. Ya abicim ben yön tuşunu geri şey yapsam diyeceğim tamam. Yön tuşunu da ar arka tarafı farklı, farklı yöne şey yapıyorum. Gidiyor başka adama pas veriyor ya. Ha vallahi gol yedik. Kadıoğlu derken zınk. Bazen beni deli ediyor oyun.
Hadi seçtiğim yöne doğru at. Heh, tamam. Oynayamadı da maalesef kaptırdık topu. Hadi geri pas verdik. Kim var orada? Kimse yok. Hadi Ankara Messi. Ankara Messi zınk. Kim var orada? At bakayım şutu vur. Eğri Bayat. O nasıl bir kaleci lan? Soy ismi yok. Tadic. Miretti. Hop derken gol yedik Fenerbahçe'den. Attılar bize. Vallahi kaybedeceğiz. Son dakikalar. Beraberlik yaşamamız lazım. Bu arada ilk defa gol yiyorum şu ligime başladığımdan beri. O da Fenerbahçe'den yiyoruz. Galatasaray'la maç yaptık. Galatasaray'ı beş altı beş mi öyle bir şey farkla yendik. Fenerbahçe'de kaybettik. İlk golü yedik Fenerbahçe'de. Al Harry Kane'de de bakayım aslan parçası. Spiker öyle bir bağırdı ki yani hoparlör patladı. Ama Harry Kane affetmiyor. Atıyor golünü. Durumu üç bir yapıyor. Aferin spiker. Arkadaşlar bir de e, kafa topu iki çekmemi isterseniz yine yorum kısmına şey yapabilirsiniz. Kafa topu iki çekmek istiyorum ama izlenmez diye belki boşuna yükleyip çekmek de istemiyorum. Az daha ikinci golü de yiyorduk. Zaten kanalımda var o on on beş tane yakın kafa topu iki videosu. Onu da oynatma listesine ekledim. Oradan bakabilirsiniz isterseniz. Diğer videolarıma da oradan bakabilirsiniz. Oynatma listesine ekliyorum tüm videolarımı. Yani seri halinde çektiğim videoları oraya ekliyorum. Hani devam etmediğim video varsa listeye eklemiyorum. Yani ikinci bölümü geldiyse listeliyorum hemen. Liste yapıyorum. En kötü üç bölüm çekip öyle bırakıyorum. bir veya iki. Pardon iki veya üç. Derken maç üç sıfır, pardon üç bir bitti. Keşke üç sıfır olsaydı. Fenerbahçe'yi vallahi zor da olsa eledik. Güzel maç oldu bence.
Oha, topa sahip olma şeyine bak. Adamlar bizi oyna oynatmadı ki. Bize anca ortada oynadık biz. Bir ona koşuyoruz, bir ona koşuyoruz, bir ona koşuyoruz, bir ona koşuyoruz. Ben neyse şöyle maçımız bitti. Abicim üç yıldız ben ne yapayım be. Ama kaleciye gerçekten ihtiyacım var. Bu kaleciyi verse tamam. Ömürlük kaleci yani. Güzel maçlar geçmiş. Galatasaray beş tane atmış. Başakşehir, Başakşehir az daha yeniyormuş. dört tane gol atmış o da. Güzel. Şöyle lig tablosunda hala lideriz. Ama Fenerbahçe'yi yendiğimiz için dördüncülüğe düşmüş. E, ikinciydi. İkinci sıradaydı Fenerbahçe. Galatasaray üç. Onu yendiğimiz için, Fenerbahçe'yi yendiğimiz için dörde düşmüş. Mücadele güzel bir şekilde geçildi. Antalya Spor'la maçımız var. Lig tablosuna tekrardan bakayım. O neredeymiş? on birinci sırada. Ben bunu kolaylıkla yerim. beş altı tane rahat atarım buna. Maça git demeyeceğim. Ana sayfaya gel. Ondan sonra kaydı bitireceğim. Alabileceğim başka bir şey var mı? Yok. Ama yeni etkinlikler falan gelmiş herhalde. Bu neymiş? Ramazan e, bayramı kampanyası. Bilmiyorum artık, ben bakarım da sonra. Videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.